Gerçeklerden bahsetmek lazım biraz da. Son 25 yılda Galatasaray Türkiye'nin tek büyüğü oldu. Bu süreçte Aziz Yıldırım 7, Ali Koç 5 Galatasaray şampiyonluğu gördü. Yani 2000 yılından sonra UEFA'nın alınmasıyla birlikte Galatasaray 12 şampiyonluk almış. Yani ortalaması 2 senede bir şampiyonluk. Her zaman dediğimiz şu, sizin hayallerinizin başladığı yerde Galatasaray'ın gerçekleri başlar. Bu dönemde Galatasaray'a her türlü yalan, iftira atıldı. Fakat Galatasaray taraftarının büyüklüğü, içinin temizliği, Galatasaray'a olan inancı her düştüğünde, düşürülmek istediğinde Galatasaray'ı daha güçlü geri döndürdü, ayağa kaldırdı ve işte bu muhteşem başarı geldi.